%75'ini partinin teşkilatını değiştirdi, başkanların. MKYK'nın %75'i değişecek. Kabine de galiba değişecek, onu da söyleyeyim. Böyle bir heyecan var. Kendince bir partiyi de yenilemek istiyor. Partiyi bir canlandırmak istiyor. Onu da görüyorum. Çünkü Tayyip Erdoğan o %52 ama partinin oyu 34'lerde. Partinin oyu 34'lerde AK Parti'nin. Yani izleyeceğiz, başarabilir mi? Yani ben AK Parti'nin gerçekçi olmak gerekirse bir daha böyle 40'ların üzerine çıkabileceğini sanmıyorum. Bilmiyorum açıkçası, sanmıyorum. Ama devlet başkanlığı seçimleri bağlamında da Tayyip Erdoğan'ın ne isterse alacağını düşünüyorum. Ve zaten dünyada bile Elon Musk demiş ki ömür boyu Trump başkan olmalı. Geri kalan hayatında başkan olmalı. Amerika'nın bu devrime ihtiyacı var demiş.
Trump demişken Trump yönünde de kral görüntüleri aslında öne seriliyor.
Yani Amerika bir... Evet. Tabii. Evet. Gerçekten öyle. Elon Musk yani ve Trump hakikaten inanılmaz işler yapıyorlar. Bir de Arjantin Devlet Başkanı var. Ona testere hediye ediyor. Cumhuriyetçi Parti'nin kurultayında diyelim Türkçe tabirle. Elon Musk böyle testere sallıyor. Bürokrasiyi keseceğiz diye. Bürokrasiyi, yani Amerika bir bürokratik diktatörlük diyor. Bu bürokratik diktatörlüğü bitireceğiz diye. O yüzden de diyor bu iki dönem seçilme kuralı doğru değil. Trump diyor üçüncü dönemde seçilebilmeli diyor Elon Musk. Şimdi böyle bir ortamda, yani Amerika'da bile bunların konuşulduğu bir ortamda ki yani bu var ya hani Fatiha suresi gibi görülürdü iki dönem kuralı şeyde Amerika'da. O kadar kutsal görülürdü. Hani Allah'ın ayeti gibi görülürdü. O bile tartışılıyor. Tartışılmaya başlandı. Yine Merkez Bankası konusu öyledir. Fed diyor, Fed'e müdahale edeceğiz diyor Elon Musk. Yani gerçekten çok farklı bir dünyadayız. Bu farklı dünyada AK Parti'nin kongresi orada ikilemdeyim. Yani bir taraftan bana böyle hani daktilo sevdası gibi geliyor. AK Partililer kusura bakmasın ama daktilo sevdası gibi. Ama bir yandan da tabii siyasi partiler dünyası devam edecek. İl ilçe teşkilatları dediğim gibi o kültürden geliniyor. Bir yandan da halkla iletişimin de başka bir yolu yok siyasetçiler için. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nde benzer şeyler var. CHP'de de benzer şeyler var ama ben biliyorsun Türk siyasi hayatını genelde 2016 öncesinde kalmış görüyorum.
Evet, evet.
Sık sık söylüyorum bunu.
Evet.
2016 öncesinde yaşadıklarını halen güncelleyemediklerini görüyorum siyasi partiler dünyasının. Tayyip Erdoğan devlet başkanı olarak Güncellemek bir yana dünyadaki gelişmelere öncülük ediyor resmen. Ama AK Parti 22 Ekim sürecini bile AK Partiler ne kadar kavradı emin değilim.